Herkese merhaba. İkinci videomuzda çok güzel indirimlerle başlıyoruz. Hafta içi Galeri Kristal'in çok güzel kek fanusları ve kurabiyelikleri indirime girdim. Sonrasında Porland'dan aldığım kahvaltı takımı ve ona eşlik eden sunumluklarımı göstereceğim. Öncelikle Galeri Kristal'den neler aldık, ne kadara aldık onları göstereyim size. İndirimden dediğim gibi çok güzel bir kek fanusu aldım. Seramik kek fanusları. Bunlar yaklaşık fiyatları doksan dört lira. Biz yirmi sekiz liraya aldık. Üstü plastik. Cam olmasını tercih eder miydim? Günlük kullanım için etmezdim. Çok ağır ve kırılmaya meyilli olduğu için. Ee, kek fanusları böyle kutularda geliyor. Paketlemesi aşırı güzeldi. Ee, ilk defa Galeri Kristal'in internet sayfasından bir ürün aldım. Paketleme, kargolama hem hızlı hem güzeldi. Kurabiyelikleri böyle bir kutuda geliyor. Aynı takımın kurabiyeliği. Bu da alt tabağı. Bunları ben anlık olarak Instagram sayfamda kurulumlu hallerinde paylaştığım için kurmadım. Deform olmasını istemedim. Çünkü bir tane kurduk, denedik. Herhangi bir sıkıntı, eksik parça yoktu. İki takım aldık. İkinci takım da bu. Bu arada her model ve her desen hemen hemen indirime girmişti. Yaklaşık bir buçuk günde indirim sürdü. Bu da siyah olanı. Yine bunun alt tabağı. Bunları Instagram sayfasında ben aktif olarak paylaşıyorum. Gerek indirim olduğu dakikada, gerek de kurulumları, son görünümleri. Muhakkak aldığım her ürünü denemeye çalışıyorum ki, e, tavsiye edebileyim. Kek fanusları ve kurabiyelikler, e, linkini tekrar ek-, ekleyeceğim. N on birde halen daha indirimde. Tabii yirmi sekiz lira değil ama kırk yedi lira civarında olması gerekiyor. Bunları da linkini ben videonun altına ekliyor olacağım. Kek fanuslarımı gösterdikten sonra çok memnun kaldığım, şu an evde de kullandığım kek kalıbımı gösteriyor olacağım. Hem dış görünüşü açısından şöyle nehirin, hem de mükemmel kek yapıyor.
Dış görünüşü böyle döküm bir kek kalıbı. Hiç içini yağlamasanız bile, ben bir kere yağlamayı unuttum. Yine mükemmel bir şekilde hiç parçalanmadan çıkıyor. Şu an evde de kullanıyoruz. Yine kız kardeşime de aldım. Yani memnun kaldığımız ürünleri muhakkak bir ikincisini alıyoruz. Hem günlük evde kullanmak için hem çeyiz için. Bunu yine dediğim gibi üç tane aldım ben. Gerçekten tavsiye ederim. Nehir'in ürünleri güzel bu anlamda. Bunun dışında başka neler aldım sunumluk için? Yine çeyizlerin olmazsa olmazı şöyle Paşabahçe Madlen sunumluk. Bu da yine dediğim gibi olmazsa olmaz parçalardan biri. Paşabahçe'nin bu üründe en sevdiğim özellik, masaya koyduğunuz zaman karşınızdaki kişiyi direkt görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ayaklı ürünlerde çok fazla yüksek olduğunda hem masada kötü bir görüntü oluyor, hem de üstüne bir ürün koyduğunuzda karşı tarafı görme açısı gerçekten düşüyor. O yüzden bu serisi bu anlamda çok güzel. Hem şık, şöyle görselini de göstereyim. Hem de bütün e, takımlarınızla uyabilecek bir ürün. Cam ürünlerin böyle bir avantajı var. Üstünde herhangi bir desen olmadığı için e, her konsepte uyum sağlayacak bir sunumluk. Paşabahçe'nin bir diğer ürünü Elisa. Ben küçük olanını aldım. Küçük olanını almamdaki amaç da hem çerezlik hem küçük sunumlar için kullanabileceğim bir ürün olmasıydı. Benim günlük kullanımıma da gerek misafir için kullanımıma da uygun bir ürün. Devamını alacağım. Çok şık buluyorum Paşabahçe'nin ürünlerini. Cam kalitesi zaten tartışılmaz. Bu kahve fincanını Eysiva'nın hafta içi mağazasından aldım. Aslında ben mavi olanını almak istiyordum. Ama e, mavi olanı bana çok soluk ve e, çizgileri gitmiş gibi geldi. Çok deforme geldi. E, bunu çok beğendim. Rengi, deseni çok hoşuma gitti. Üç farklı deseni var. altı parça. altı kişilik. Hem ince bir porseleni var, hem günlük kullanıma uygun, hem de şık duruyor. Benim gerçekten beğenerek aldığım bir üründü. İnternet sitesinde sanıyorum halen daha indirimde. Yaklaşık fiyatı yüz T L. Ben bu kahvaltı takımını Porland'ın Bağdat Caddesi mağazasından aldım. Ee, çok hızlı geldi. Ee, şöyle, öncelikle bu şekilde bir görüntüsünü göstermek istedim. altı tane büyük servis tabağı var.
Bunlar yirmi dört santim, yirmi beş santim diye hatırlıyorum. altı tane yine böyle küçük servis tabağı var. Özellikle rengine ve desenine ben bayıldım. altı tane de minik kahvaltı tabağı var. Ürünleri tamamlayacak kayık tabağı var. Kayık tabak iki tane. Ben yeterli bulmadım aslında. E, çünkü ben servis tabaklarını kahvaltıda çok fazla kullanıyorum. E, kayık tabakların iki tane daha eklerim diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Porland'ın parça parça bazen çıkıyor. Şöyle. Eğer bulabilirsem yine bu desenlerde servis tabağı, bunların birer e, boy büyüğünü ya da aynı boylarda yine almayı düşünüyorum. E, bu üründe kahve fincanı yok e, ya da çay fincanı yok. E, çay bardağı olan bir e, kahvaltı seti. Porland'ın şöyle çay bardağı. Hemen çay tabağını da göstereceğim. Yine şöyle bir çay tabağı var. Ben yine English Home'dan, Madame Coco'dan çok güzel çay bardakları aldım. Onlar da bu çay tabağıyla uyumlu. dört tane şöyle reçellik, zeytinlik servis kasesi var. Yine bunlar da rengi, deseni çok güzel duruyor. Ee, kahvaltı takımı bu kadar. Şöyle çay tabağı, çay bardağı, servis tabakları altışarlı. Yine servis kaseleri dörtlü ve iki tane de kayık tabağı var. Ben aslında bu parçaları alırken e, günlük hayatta kahvaltının dışında nerede kullanabilirim diye düşünüyorum. E, beyaz porselenlerle kombinleyip bunu akşam beş çaylarında küçük ikramlıklar, mezeler, salatalar için bu kaseleri de yine kullanabilirim. Soslar için yine aynı şekilde. Kahvaltı takımım bu kadar. Ben yine bu ürünün de linkini ekliyor olacağım. Gerçekten Porland kalitesi tartışılmaz. Gerek rengi deseni de benim çok hoşuma gitmişti. Özellikle şu yıldız desenleri. Yine ben bu kahvaltı setiyle peynir tabağı yaparım düşüncesiyle bir sunumluk aldım. Sunum tabağı aldım. Onu da göstermek istiyorum.
Porselen değil bu, seramik. Üstünde yine böyle bir deniz yıldızı var. Beyazlı, mavili. Bunu da yine peynir tabağı yapabilmek için bu takımımla kullanmak için almıştım. Bu takımıma uyum sağlayacağını düşündüm. Madame Coco bardakları aldım ben. Şöyle üçlü satılıyor. Balık desenli. Halen daha var mı bilmiyorum. Linkini bulursam ekliyor olacağım. Bu videoda göstereceğim ürünler bu kadardı. Porland'dan aldığımız kahvaltı takımı, sunumluklar ve Galeri Kristal'den yakaladığımız indirimdeki ürünlerimiz bu şekilde. Haftaya tekstil ürünlerimiz, yine indirimden aldığımız ürünler varsa onları paylaşacağım. Instagram sayfamızın linkini ve bu ürünlerin linkini videonun altına ekliyor olacağım. Haftaya görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.